Bu videoda yine seninle beraberiz ve Dönemeç şiirini okuyacağız ve bunun üzerine konuşmaya çalışacağız.
Evet.
Dönemeç şiiri senin için ne ifade ediyor gibi bir soru sormak istiyorum ama seni zor durumda da bırakmak <laughs> istemediğim için bu soruyu sormayacağım.
<laughs>
Ama şöyle dönemeç şiiri genellikle bu geçicilik, bir şeyi tamamen elde edememe, belli üzerine kurduğumuz dünyanın çok fazla şey olmaması, yani çok değer verdiğimiz şeylerin bile bir şekilde geçmesi, onun ürperticiliğinden bahsedilebilir. Evet üstadım, sen bir şiirimizi oku. Arka fon müziğe gerek var mı? Geçen fon müzik şey yaptık, telif atmışlar ama.
Telif mi atmışlar?
<laughs> Tabii o kadar gerçekçi yapmışım ki.
Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar, Dönemeç şiirinin benim için önemi daha
Önce şiiri oku ya.
yok ya, o biraz da şey olur.
Tamam.
Şiir okuduktan sonra daha derin konuşuruz falan filan.
Tamam.
<laughs> Ben de bugün öğrendim aslında şiiri.
Evet. Ben de dün bayağı birkaç ay önce okumuştum da dün şey yaptım, iyice hazmettim yani.
Hmm.
Aklıma geldi.
Dün hazmettim.
Evet.
Aynen. Aynen. Güzel. Gündü. Hava ılık ve cadde kalabalık. Bir kadın sapıverdi önümden dönemece. Yalnız bir endam gördüm, arkasından ipince. Ve görmeden sevdiğim işte bu kadın dedim. Çarpıldım, sendeledim. Bir gündü mevsim bayat ve esnemekte hayat. Dönemeçten bir tabut çıktı ve üç beş adam. Yalnız bir ahenk sezdim, çerçevede bir endam. Ve tabutta incecik o kadın var. Anladım, bir köşede ağladım. Şiirimiz böyle.
Evet üstad. Şiirin genel konsepti bir köşede, sokağın köşesinde kadını görüyor galiba, değil mi?
Evet.
Kadını görüyor, etkileniyor. Sonra bir zaman geçiyor. Öyle bir mevsimlerin geçtiği metaforu var. Bundan sonra artık bir tabut çıkıyor ve içinde onu gördüğünü söylüyor. Abi bu ilk anda böyle ne hissettin yani okuyunca?
Yani o geçicilik, tabii geçicilik hissi ve o umut ettiği şeyin bir anda söndüğünü görmesi biraz da karamsar bir tablo gibi göründü bana.
Hı hı. Üstad, bana da sorarsan eğer hani ya şunu yapma ya.
Soruyorum sana.
Hani eğer bana sorarsanız diye anlatıyorlar ya. Sen de eğer bana sorarsan diyorum ben. <laughs> Sen de niye soruyorum şu an. Sen beni niye bozuyorsun? Evet ya bu burada bence üstad benim aklıma şey geliyor abi. O kadar kişiye mesela aşık oluyorsun çocukluktan beri bir süreç dahilinde, kimi beğeniyorsun işte, beraber sahip olmak istiyorsun falan filan. Burada o aşık olduğun kişiye ulaşmanın ya da ulaşmamanın neticesinin sonunda bir tabutta olduğu abi çok çarpıcı bir şey gibi geliyor bana. Düşünsene üstad. İsmail birini sevmiş.
Evet.
Ve yani ben her zaman diyorum ya, mesela birini sevdiysen onun yaşlı haliyle de beraber olmak istiyorsan o zaman gerçekten sevmiştirsin onu diye. Bu çok şey bir şey yani, görünürde birini beğenebiliyorsun işte, aşık olabiliyorsun, gençlik çok fazla aslında hormonal de demek istemiyorum ama hormonal bir şey aslında. Velhasıl bu süreçte insanın artık yani ulaşmak için belki çok fazla fedakarlık yapıyor. Ama en nihayetinde baktığında onun <clears throat> çok fazla değer verdiğin sadece yüzü itibariyle baktığında ama onun geçiciliği çok korkutucu bir şey değil mi ya?
Yani bir anda dehşete düşüren bir durum. Yani bu sevdiğin insan olabilir, aynı zamanda çocuğun bile olabilir.
Evet. Evet.
Yani en sevimli haliyle onu görüyor olsam bile aklıma gelmeyecek diye bir şey yok. Hakeza yaşlı akrabalar oluyor. Mesela babaannem benim 80 küsur yaşında şimdi.
Hı hı.
Yani bir süredir zaten yatalak ve yani günden güne yavaş yavaş gidişini görüyorum.
Hı hı.
Bir yandan da onun çocukluğumda bize tarlada yardım ettiği günleri hatırlıyorum mesela. Çok gayretliydi, çok çalışkan biriydi.
Evet.
Yani gerçekten geçicilik böyle bir karşı koyamadığın akıntının içinde hissettiriyor kendini.
Güzel. Öyle. Ve buradaki tabut şeyini çok fazla kullanıyor değil mi Necip Fazıl? Çok fazla kullanıyor abi ya. İşte bu şey vardı. E, Şey neydi ya? Oğlum şiir, adamın güzel bir şiiri vardı, onu da unuttum ya. Neyse.
Kaldırımlar.
Yok canım, ölümle alakalı diyorum ben, sen ne anladın? Şey diyordu ya hani, şu gideni tutup çevirsem eteğinden haberin var mı öleceğinden diye.
Hmm, neydi o?
Ölüm ölene bayram, bayramda tahta ata binmek var gibi bir şeysi de vardı. Buradaki tabutu bir geçit olarak görüyor. O şeyi çok, o temayı çok kullanıyor. Yani ölüm temasının içerisinde. Tabutu çok kullanıyor. Tabii bu biz böyle inceliyoruz ama bu çok şey yani böyle keyfi sadece çağrışımlar üzerinde, başka şiirlerinden de ölümle alakalı temalı şiirleri yakın sayfalarda var. Onlardan da alıntı yapabilirsin ama benim burada beni etkileyen kısmı abi, bak birini seviyorsun ama yani elde etmek için yaptığın fedakarlıklar, maddi harcamalar ve bunların hepsini bir şekilde bir dışsal fiziksel güzellik ya da içsel daha manevi güzellik, bunların üstüne bina ederek bunları yapıyorsun ama bunların neticesinde bir sonu oluşu, bir gidişi, yani belki hiç tanımayacaksın oradakini. Belki bir ömür geçireceksin. Ama buradaki geçicilik beni her zaman korkutuyor.
Evet.
Düşünsene yani adam mesela, kadın mesela, Monna Rosa mesela. Tamam mı? Koskoca Sezai Karakoç sana şiir yazmış. Monna Rosa'sın ama sen de yaşlanınca yaşlı oluyorsun yani. Monna Rosa'lıktan bir şey kalmıyor geriye. Kimse abi Monna Rosa'daki ablayı kimse hatırlamaz, nineyi kimse hatırlamaz. Herkes Sezai Karakoç'la Monna Rosa şiirini hatırlar yani. Buradaki aşkın esas oluşu bedeni şeylerin ya da kavuşmanın daha farklı şeyler olduğuyla alakalı bir çıkarım olabilir diye düşündüm kendi içimde. Velhasıl yani birini bir tavsiye olarak verebilirim belki bunu. Birini çok seviyorsanız yani onun bir yaşlı halini de düşünüp, eğer kavuşamadıysanız tabii ki. Yani bu ileride yaşlanacak. Bir nine olmuş mesela adam. Bir sürü hastalığı var. <laughs> Nine olmuş adam ne lan? <laughs> Öyle o nasıl bir cümle?
<laughs>
Neyse işte birisi nine olmuş ve bu kadın zamanında gençti. Bu bana çok garip gelen bir şey. Zamanında bu gençti ve zamansal süreç dahilinde vücut olarak, psikolojik olarak yıpradığı belli hazlar, belli şeyler, o da bunlar onların başına geldi. Yani her zaman yaşlı değildi o. Biz sürekli yaşlılık bölümünü görsek bile gençliğinde işte o da birini sevdi, onu da sevdiler ama süreç dahilinde gittiğinde abi 100 yıl öncesi insanların yaşadığı şeyler, bakıyorsun sadece mezar taşı kalmış adamın geriye.
Bu geçicilik, bu şey aslında yaşamdan da belki aşktan da soğutucu bir şey aslında. Ya bir bakıyorsun aşık oluyorsun abi, bu artık şey gibi yani sürekli senin dediğin gibi yani herkes akıntıda giden bir balık, çok hızlı bir akıntı var. Yani karşıdaki balığı görüyorsun sadece. Karşıdaki balığı görüp seviniyorsun, sonra bir daha da görmüyorsun onu.
Hmm,
Sonra gidiyorsun böyle. Yani çoğu aşıklar böyle aslında.
güzel.
Velhasıl bir arkadaşım bana şöyle bir tavsiye vermişti. Birini seviyorsan demişti, onu sahip olmak istemezsin dedi. Birini gerçekten seviyorsan uzakta da olsa onun seni sevdiğini bilmeyi istersin falan dedi. Ben güzel bir çağrışım uyandırdı bende. Yani çoğu aşkları biz kavuşma şeysiyle bakıyoruz. Aslında biz aşkı baktığımızda daha çok hani tanımlasak herhalde aşk yolda olmaktır falan. İşte kavuşunca aşk biter <laughs> falan filan diye şeyler var. Öyle baktığımızda bilmiyorum. Yani çok fazla o Erich Fromm'daki sahip olmak şeyiyle bakıyoruz gibi geliyor bana. Bir bedene sahip olmak yani. Aşklara da öyle baktığımızı düşünüyor. Onun haricinde onun dediği bana bayağı etkili gelmişti. Yani karşıdaki insanın seni sevdiğini bilmenin rahatlığı. Evet, belki kavuşmadan daha iyidir ya. Evet ustam, sen ne düşünüyorsun?
Kavuşmaktan daha iyidir. Evet. Usta,
Hı. Ne oldu lan?
sana katılmakla beraber.
Ne oldu oğlum? Aşık mı oldun? Üstad ne oldu? <laughs> İş yerim battı.
<laughs> Fabrika battı.
<laughs> Ben çay doldurayım üstad, anlat. Boş ver lan, kayıt akıyor ya.
Usta benim kafam durdu ya.
Niye lan? Işığı yakayım mı ona?
Şu şiiri okuyacaktım da bir an.
Evet, üstadın küçük bir kafası dur. Ne oluyor usta sendeki? Gilbert sendromu falan var herhalde abi sende. <laughs> Bu adam böyle değildi ya. Uykum geldi üstad.
Yok, çok uykum da yok ya.
Ne derdin üstad? Gazın mı var ağzını kırayım? Ne olabilir derdin?
Arkadaşlar ben bir hikaye, şiir okuyayım da.
Şiir okuyayım, açılayım usta ben.
Tamam. Sen beni dinlerken uyuyacaksın geldi herhalde.
Kafam dağıldı seni dinlerken.
Evet. Kim geldi aklına?
Oh.
O kim lan?
Beklenen.
He, şey. <laughs> Hadi gari üstad oku gari ya.
Evet, şiirimizin adı Beklenen Şiiri. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Demiş Necip Fazıl Kısakürek. Bu şiirin ilk dörtlüğünü ben ikinci dörtlüğünden uzun bir süre önce yazmış diye hatırlıyorum.
Bayağı 30-40 yıl varmış arası.
30-40 yıl kadar. 1937 diye geçmiş ama neyse artık.
O ilk yazıldığı şeydir ya.
Evet hocam, ne diyorsun buna? Evet, şeytan bir günahı seni
Üstad bekleme şiiri. Bak Murat Bardakçı'nın dediği gibi Türk Edebiyatı'nın en iyi bekleme şiiridir abi bu. Benim duyduğum şu ana kadar en iyi bir. Abi o şey ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü mezar ne de şeytan bir günahı diyor.
Hikayesi güzel.
Orası zaten efsane. Devamında da geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni.
Artık neye yarar?
Orada bu bir şey yani silüet gibi böyle kuruntularında kal git gibi bir manası olabilir. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar. Hani bir zamansal süreçte öyle bilinçaltında kal git gibi bir şey diyor olabilir.
Hmm. Bir şeyi böyle istemek, arzu etmek ilk dörtlükte ve ikincide artık vazgeçmiş olmak.
İstemem. Evet. Ya
Onun o şeysi, şaşası sönmüş hali.
aslında o şey yani zamansal süreç bağlamında baktığında orada kadının yaşlanması ve vazgeçme dönemeç şiirinden çok da ayrı bir şey değil.
Bence yani. Bence de hocam. Senin sesin falan iyidir değil mi? Oradan konuşup duruyorsun ama.
<laughs> Konuşturuyorum ne lan? Ben şey ilk defa üstad bir videoda sen yalnız kalıyorsun. Bunu hisset diye yap.
Ha, eyvallah. Eyvallah. Yalnız kalmaya alışığız da yani.
Dur de üstad.
Dur.
Evet. Beklenen, bekleyen diye bir şey var. Bu tabii biraz daha şu anda sarmaz yani konuyla alakalı. <laughs> Bu nedir ya? Kadın diye bir şey yapmış.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kadın teması işte. Dönemeç kadın teması üzerinde konuşuyoruz biz. Bak.
Anlıyorum hocam.
Linç yiyecek illa ya. Bak ne diyor? Tabiat diyor. Avusla. Ölüm bak.
Ölüm mü?
Ha.
Okuyalım ya.
Buradan okuyacaksın işte.
Aa, tabut diye doğrudan yazmış adam hocam.
<laughs> Allah'ın cahili.
Evet. Tabut da gene edebiyatımızın güzel 10 numara şiirlerinden.
Üstad şey de yapsana ya böyle <laughs> bunu gösterip hocam bu sayfadan yarısı niye boş?
<laughs> Arkadaşlar ayıp değil mi ya?
<laughs>
<laughs>
Şey diyormuşsun. Satır dolmadan aşağı satıra neden inmiş?
Ya şuralarda enter'ı biraz fazla kaçırmış olabilir ama sanırım artık üstte şiirle alakalı ne kadar duygu biriktiriyorsak onları yazacağız. O tarz bir şey.
<clears throat>
Tabut şiirimiz. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı uzakta ve tabut bekler suya inmek için kızakta. 1977.
Bak bu güzeldi ha. Bu şiir güzeldi.
Okudun mu?
Ha şu.
Geçer akça. Hasis sarraf kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe neyse onu biriktir. Yok. Şunu zaten herkes duymuştur herhalde artık.
Evet.
Bak.
Ama ben okumuştum ya zaten onu. Tabut şiiri. Büyük randevu. Bilsem.
Bilsem nerede, saat kaçta, tabutumun tahtası bilmem hangi ağaçta.
Devam et.
Oğlum normal bir çıkın ya evden ya.
Bismillah.
Ölüm. O geldi mi ne var korkacak? Korkular biter. Fikir açmaz artık beyinde kuyu, burgular biter. Unuturuz hayat adlı uykuyu, uykular biter. Biter, her şey biter. Ses, şekil ve renk, kokular biter. Kabir sualiyle kapanır kepenk, sorgular biter. Bak bu usta nedense en çok, en güzeli bence bu okuduklarımızdan. Korkular biter, fikirler biter, uykular biter.
Üstad videoyu bitirelim mi artık?
Sen bilirsin usta ya.
20 dakika oldu süre şiir okuyorsun yani. <laughs>
Ya ölüm arkadaşlar, ölüm üzerine de çok çeşitli konuştuğumuz için. Senin var mıydı eklemek istediğin bir şey usta? Benim de şu anda arkadaşlar, bugün bir mesaim vardı. Üzerine de uyumadım, dinlenmedim. Vakit de geç oldu. Çalışıyorum ya ben bir yerde. O iş. Ondan dolayı videodaki performansım kötüydü arkadaşlar. Kusura bakmayın.
İnşallah editini yaparsın yani.
Ben mi yapacağım edit'i?
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
İyi yaparız. Kaç dakika olmuş? Hadi çabuk bitirelim madem de.
Hadi bitir.
<laughs>
<laughs>